Bak. Orada çocuk da var, küfür ediyorlar ya. Allah Allah. Alsana şunu bir açsana. Selamünaleyküm. Arkadaşlar hoş geldiniz. Hemen şurada bir beş dakika bir tanıtımımızı yapalım. YouTube'dan yapacağız artık bütün canlı yayınları. Beyler bu arada paylaşımlarımızı yapalım. Beyler bu arada paylaşımlarımızı yapalım. Aleykümselam Miro, hoş geldin. Aç.
Ama sen bir yere mi gideceksin baba? Şifresini ben söyleyeyim. Eli, E, I. Şifresi L.
Senin burada niye yok? Evet beyler. Şimdi durun kuşları göstereceğiz. Aleykümselam. Aleykümselam abi. Evet. Arkadaşlar bakın daha demin de gösterdim. Çıta Metin kardeşimizden geçti. Bak şu kuşlar abi komutandan geldi. Bak bunu da seyrettik. Bu da çok büyük oynadı. Bakın. Size bildiğim kuşları anlatayım. Şu dumanlı. Bak şu dumanlı erkek kim alırsa buyursun. Antrenmanını versin, birebir orijinal Urfa'dır. Urfa kuşudur. Bakın şu yanar dönerler hepsi bir soydur. Bunlar da komutandan geçmiştir. Bakın e, babaları keri var göz. Hakikaten çok büyük oynayan bir kuşlar. Onu da söyleyeyim. Bakın yanar döner takkalı. Bak şu kuşlar çok büyük paralara alındı beyler. Bak şu kuşlar. Bunlar çok büyük paralar verip alındı. Dediğim gibi bakın şu bozkirlerden bir tane ben uçurdum. Beyler çok Arap dişi yok. Aklımdasın Miro da Arap dişi yok. Olur yanar dönerlerden olur bak Miro. Bak kardeşim şu keri var gözün kızı var. Bak çok büyük oynadılar. Bak şu kuş olabilir. Miro haftaya çık açılma bak bu dişi olabilir.
Bakın şu yanar döner takkalak kuyruğu kim isterse şunu sonuna kadar garantili veririm. Onu da belirteyim arkadaşlar. Şöyle. Bak şu beyazı gene dediğim gibi paranın üstü açık. Para almadan gönderirim. Kim istiyorsa bir para belirleriz. Kuşum kaybolur. Ölür mölür. O paramı yatırır. Beyler. Bir para belirtiriz. Kuşun üstü açık. Bakın her sene kupada derece yapan bir kardeşimizin kuşu. Alan arkadaşa da adını söylerim. Kuşu yakalamışlar, getirmişler. Biri almış zamanında komple Metin'in kümesi alınca bize geçti. Vallahi bana göre, bana bırakırsan, şimdi ben o kuşu da biliyorum. Bu kuşları da bildiğim için sana diyorum ki yani bana bırakırsan şunlardan bir diş alacağız ona. Bak şu yanar döner takkalı muhtemelen dişi.
Dişi dişi.
Bak Miro. Bak.
Şuna koy çek içini. Salman.
Miro bak. Gördün mü dişi? Yanar dönerlerle de aynı soy. Bak şu akkuyruk da onun kardeşi. Sana garanti veriyorum bak. Şu kuşu da isteyen uçursun. Bak şunu da isteyen uçursun. Arkadaşlar yanlış anlamayın yani kanadını verin. Bundan da beğenmeyenden de üç katı parasını verir alırım. Kuş nereden atlıyor, nereye gidiyor hep beraber bakın. Bak hazır kuş. Eke, yavru değil. Bak bu yanar dönerlerin hepsinin babası bu keri var göz. Onu da söyleyeyim. Bak bu da kızı. Bak bu yanar döner takkalı on numara olur o araba. Onu da söyleyeyim Miro. Çünkü iki tarafı da bildiğim için söylüyorum. Bak şu erkek, tarih bir erkek. Arkadaşlar dediğim gibi harika kuşlar atacağım hafta içi. Pazar günü de Ahmet Açıkgöz'ün birebir beslediği kuşlar atacağım. Oraya da canlı yayına gideceğim biraz sonra. Ahmet Açıkgöz'ün orada da canlı yayın yapacağım. Kendi beslediği kuşlar atacağım. Bakın şu bozkirlerden uçurdum beyler. Kendim uçurdum. Harbiden çok büyük oynuyorlar. Ama dediğim gibi bir sıkıntı var. Altları boş. Ama öyle bir tane iki tane değil. on beş on altı sefer yapıyorlar. Altları boş. Onu da söyleyeyim. Onu da belirteyim. Yani hiç yalan konuşmayalım. Arkamızdan laf duymayalım. Ama ben çalışırım. Altlarından. Tamam Mustafa görüşürüz. Konuşuruz.
Bakın şunu söyleyeyim. Çok büyük oynuyorlar arkadaşlar. Çok güzel mesafe, takla, atma on numara ama dediğim gibi beyler altları boş. Onu da söyleyeyim. Bakın şu birebir direkt Mardin'den geldi. Orijinal Mardin kuşudur. Kim varsa uçuracak alsın, nefeslendirsin. Kuş şu anda sökük. Ama yatıyor. Kanatlar yeni geldi makastan. Kim varsa uçurmak isteyen beyler uçurabilir. Haberiniz olsun. Vallahi fark etmiyor biliyorsunuz. İyi kuş oldu mu Kırşehir, Kırıkkale, Kayseri, Kaman geziyoruz yani. İyi kuş bulup canlı yatmak. YouTube kanalından canlılarımızı yapacağız. Haberiniz olsun. Bütün canlı yayınlarımız YouTube'dan. Bak şu er, erkekler falan bunlar harbiden çok büyük kuşlar beyler. Bak şu dumanlı bak çok büyük oynadı. Hayvan damızlığa ayrıldı. Bakın eşi de burada. Bakın bunlar da hepsi bir. Onu da belirteyim. Bak şurada bir bozkirli kuyruk var arkadaşlar. Yani şaka falan demiyorum. Dediğim gibi iyi kuş isteyen arkadaşlarım burada beklesinler. Bakın tarih bir erkek. Bakın bunlar da hep dumanlı kirlilerle bir. Bunların hepsi aynı beyler. Yanlış anlamayın. Dumanlı kirliler, boz dumanlı kirliler. Komutan kuşçuluğu bıraktığından dolayı çıtaya getirdi. Çıta o zaman satın aldı. Şimdi bize geçti kuşlar. Vallahi şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bu beyazı. Hadi şöyle yapalım. beş yüz diyene burada verdim şimdi kuşu. beş yüz yazana kuşu burada verdim. Hadi bakalım. Kim beş yüz derse beyaz hemen göndereceğim. Kim beş yüz derse beyaz hemen göndereceğim. Bak. beş yüz diyene beyazı göndereceğim. Hadi burada satmaya başlayayım o zaman. Buyurun. beş yüz lira yazana beyazı gönderdim. Arkadaşlar aldığınız kuş emin olun beş bin liralık bir kuş. Bakın uçurun. Kuşlar sökük yani öyle şey değil. Kuş sökük. on beş gün sonra seyredin kuşu. Bakın on beş gün sonra kuşu seyredin.
beş yüz lira yazana beyazı gönderdim. Onu da söyleyeyim. Perşembe günü aleykümselam. Hafta içi canlıya atarım. Taban fiyatını bin liradan açacağım. Onu da söyleyeyim. Madem öyle gündüz hadi bakalım. Dişi. Kuş şu anda havada arkadaşlar. Onu söyleyeyim. on beş gün sonra kuşu uçurun. Bakın beğenmediğiniz takdirde kuşumu geri gönderin. beş yüz lira yazana beyaz dişiyi gönderdim. İstese bak bu da dişi, buna da derdim. Bu da sökük ama aynı soy değiller. beş yüz lira diyene beyaz. Kuş sökük beyler, bakın onu söyleyeyim ha, uçan kuş uçumunu almış. Patlamaya başlamış bir kuş. beş yüz lira diyene beyazı hemen göndereceğim. Hemen hemen şimdi. Terminale geçeceğim, beş yüz lira diyene göndereceğim. Siz düşünün bakın şu araba. Araba bakın abi, araba. on numara bir damızlık Arap. İsteyen de bakın bunu da uçurabilir. Mustafa kuş daha yeni yeni yükleniyor. Havada kuş. Kuşu her sene derece yapan bir kuş. Aynı kuşlardan. Alan arkadaşa da adını veririm yani. Şimdi burada canlı yayında söylemem ayıp olur çünkü arkadaşımın kuşu. Biri yakalamış, komutana geçmiş. Komutandan çıta kümesi komple alınca bunu dal götür çıta kendin uçur demiş, vermiş. Ya kuşun sahibini de çok iyi tanıyorum. Her sene de birinciliği var. Her sene derecesi var kuşun. Bak onu da söyleyeyim. O kadar garanti veriyorum. Olmaz kalır abi iki yüze. iki yüze kalır Nurettin abi. beş yüz diyene ver. Vallahi sıkıntı yok ki. Ben kuş veririm bir yere uçurturum, herkese gözüyle görür. beş yüz diyene hayırlı olsun. Onu da belirteyim. beş yüz yazana vereceğim beyler. Başka bakın size garantili kuşları söyleyeyim. Alın garantili. Altından bebe düşme garantisiyle. Bakın altından bebe düşme garantisiyle. Altından bebenin düşme garantisiyle bak. Eşi de burada. Düşme garantili. Bak bu kuşlar hep bildiğimiz kuşlar arkadaşlar. Gördüğümüz kuşlar. Bakın dediğim gibi çok uzun oynuyorlar. Bakın yanar dönerler derseniz ayrı. Bakın bunlar ayrı. Bakın şöyle.
Ha, geliyorum.
Kanatlar üçte.
Bakın bunların hepsi komutanın damızlıkları. Çok büyük paralar verildi arkadaşlar. Bak bu kuşlara, onu söyleyeyim. Çok büyük paralar verildi. Bakın şu beyaz dişi de aynı. Bak şu beyaz dişiye de Alper kardeşimiz çok büyük para verdi, aldı uçurmaya. Ama dediğim gibi size bildiğim bak şu Arap. Arap'ı da bakın öyle ek olduğuna bakmayın. Vallahi uçurun bak. Bu şekilde uçurun bu kuşu. Kanatlarını dizsin. Çok yaşlı bir Arap ama on numara bir Arap. Bak ne kadar yavru aldılarsa. Şimdi bak şöyle göstereyim. Kötü kuştan kimse bu kadar yavru almaz arkadaşlar. Bakın ta ağızları gözüne varmış. Ha, iyi kuşlar alacaksınız, onu da söyleyeyim. Hafta canlı yayın atacağım. Gene lafımdayım. Gene lafımdayım. Kim beş yüz lira yazarsa beyaz dişiyi hemen hop koyuyorum kutuya, gönderiyorum. Evet, dediğim gibi Perşembe günü canlı yayında arkadaşlar görüşmek üzere. Belki Perşembeden de önce atabilirim. Onu da söyleyeyim. Pazar günü Ahmet abinin kuşları atacağım. Pazar günü Ahmet abinin kuşları atacağım. Beyler. Onu da söyleyeyim. Harbiden iyi kuşlarla karşınızda olacağız. Bilginiz olsun. Beyler. Dediğim gibi elimden geldiği kadar iyisini bulmak için uğraşıyorum arkadaşlar. İyi kuşu bulayım diye uğraşıyorum. Kapı kapı geziyoruz. Bakın takır şehirlere, kamanlara, oralara, buralara gidiyoruz kuş bakmaya. Hoşumuza gidenleri alıyoruz. Hoşumuza gitmeyenleri aleykümselam. Hoşumuza gitmeyenlere zaten para verip almıyoruz. Dün de konuştum, biraz dertleştik. Kötü kuş alıp tezgaha atmam. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Elimden geldiği kadar iyisini bulmaya çalışırım. Allah'a çok şükür fazla bir şikayet gelmeden bu işi yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar. Tabii bizim gönderdiğimiz kuşlar kötü çıkmıyor mu? Çıkan da oluyor. Ama telafisini de yerine getirmeye çalışıyoruz her zaman. Onu da belirteyim. Evet beyler. Bir de sizden tek ricam şu beğeni işine bir el atalım arkadaşlar. YouTube'da canlı yayınlarımızı gördüğünüz zaman beğenirseniz seviniriz. Bize bir katkınız olur. Biz de elimizden geldiği kadar sayenizde ekmek yeriz. Sağ olun. Zaten sayenizde bin dokuz yüz on bin dokuz yüz yirmi kişi olduk. Dediğim gibi iki bini bulduğum zaman genel lafımın arkasındayım. Her binde kimsesiz çocuklar vakfına bir kurban keseceğim. Herkes biliyor. Canlı yayını geçtiğimde kestim.
Vardır Face'imde. Kimsesiz Çocuklar Vakfı'na o zaman para topladık. iki bin beş yüz, iki bin üç bin liraya yakın para verdik. Ondan sonra dedim ki her binde bir kurban Kimsesiz Çocuklar Vakfı'na geçecek. Az bir sayımız kaldı. bin dokuz yüz on kişiyiz. Aleykümselam Ferah abi. Ferah abi bak, bunlar da canlı yayına çıkacak. Takip edersin. Şöyle. Yer Ankara Sincan arkadaşlar. Nurettin Yılmaz beş yüz dersen beyazı gönderirim. Kuşun da sonuna kadar arkasındayım. Paranın da üstü açık. Alacağınız kuş da emin olun beş bin liralık bir kuş. Bak bunu satıyorum. Uçurun kuşu. Kimin yeri müsaitse uçursun. Kuş sökük. Onu da belirteyim. Taklada on beş gününüzü alır. on beş gün sonra hazır kuş uçurursunuz. Onu da belirteyim. Evet, görüşmek üzere. Dün satış yaptığım arkadaşlar, yarın kuşlarınız çıkıyor yola, haberiniz olsun. Bilginiz olsun. Teşekkür ederim Nurettin abi. beş yüz liradan on kuruş aşağı olmaz. Onu da söyleyeyim. Bak numaran varsa yaz. Ben seni arayayım. Sen kendin hemen kuşun parasını vereceksin zaten. Numaranı yaz abi bana. Oraya bir numaranı yaz Nurettin Yılmaz.
Diğer yandan
Ben seni arayacağım. Kuşun sahibini söyleyeceğim.
gören takip ederek yetkililerden bilgi alıyor.
Ankara'dasın zaten. Muhtemelen. Dediğim gibi yaz bir numaranı.
Yaklaşık yüz elli civarında kişinin çalıştığı elli dört yıllık Türkiye'nin en eski havai fişek fabrikalarından biri olduğu öğrenilen e, havai fişek saatler
Nurettin Yılmaz. Numaranı bir yaz. Abi ben buradan yazamıyorum ki. Buradan yazmayı bilmiyorum. Şuradan mı yazıyoruz?
nedeni henüz bilinmeyen bir patlama meydana geldi.
Bir saniye dur hemen. Metin. O, Timur abi telefonu yetsene be.
Hızladı. Evet, Bakan Nazım Selçuk
Hemen yazıyorum. Şu YouTube'a bir girsene senin YouTube'a.
yetkililerden bilgi alarak olay yerinde.
sıfır beş yüz otuz dokuz
Can kaybımız var.
altı yüz elli altı doksan üç sıfır altı. Bak şuraya da yazayım.
Olayda yaralandı.
Şimdi Çetin abi de yazacağım.
Çok sayıda ambulans bölgeye sevk edildi. İki ambulans helikopter de yine sağlık ekipleri bölgede bulunuyor.
Şuradan yazayım abi numaramı.
Geçtiğimiz saatlere oranla duman yoğunluğunun azaldığını söylemek
Şuradan hemen yazıyorum abi. Şuradan hemen yazıyorum abi. Şuradan hemen yazıyorum abi. Şimdi yazdım. Hani düşmedi Çetin abi.
Geçer. Geçti mi?
Yok daha gelmedi. Allah Allah. Niye gelmiyor abi lan?
İncelemeleri de sürüyor. Yetkililer şu dakikalarda o eski e, bilgi alıyorlar. Bir yandan da söndürme tarafından
Seninki de geç düşüyor abi.
Oktay sen yazsana.
Gel, aa dur. A koyacağız başa, yazmadık dur.
iki can kaybı var.
Gel, aa dur. A koyacağız başa, yazmadık dur.
Yaralılar
Bilmiyoruz ya bunu abi.
altı ilişkin gelişmeleri
A koyacağız başa, yazmadık dur. Bilmiyoruz ya bunu abi. A koyacağız başa, yazmadık dur. Bak göstereceğim Oktay. Şuraya yazsana abi. Sağ ol Zafer abi.
Milyonlarca S S K ve Bağkur emeklisi için bir gün geldi çattı.
sıfır beş yüz otuz dokuz altı elli altı doksan üç sıfır altı.
Enflasyon Bakanlığı'nın kimse yıl piyasasındaki yüzde on iki nokta enflasyon rakamı emekliler bir yüzde.
Yazayım da belki de şey olur abi, millet görür. Çetin abi numaramı yazdı. Şurada çıkıyor ya abi. Şuraya girdiğin zaman şurada beğen şeyi gelir bak. Şunu kaldır. Şöyle. Şuna basacağım.
Ha.
Sağ ol Ferro abi.
Bak sen.
Şuradan yazayım abi numaramı. Şuradan yazıyorum abi. Evet beyler. Şuradan hemen yazıyorum abi. Görüşmek üzere hafta içi. Allah'ın izniyle. Gel. Bakın ne kuşlar atacağız yine. Telefonumuzu oraya yazdık. Hafta içi yapacağız Zafer abi.
Hafta içi yapacağız. Bakın şu bozkirliği alın da besleyin arkadaşlar. Bak şaka falan demiyorum. Kuş harbiden bakın eser atlatmış ama geçmiş beyler. Çok büyük bebeler oynadı bak bu kuş. Hakikaten tarih bir kuş. Arap derseniz gene aynı. Yanar dönerler aynı. Hakikaten komutan çok güzel kuşlar hizmet etmiş. Onu da söyleyeyim.
Bakanlığı'ndan geldi.
Sağ olsun. Bize de nasip oldu.
Görüştü.
Beyler Allah nasip kısmet ederse canlı yayında bunların hepsini size sunacağız. Görüşmek üzere abicim. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi.
Haftar'ı Libya'daki petrol sahalarını kapatmasının ve Rus paralı